Merhaba arkadaşlar. Bugün size fen bilimlerinde hazırlamış olduğum materyalden bahsedeceğim. Sürtünme kuvveti ile ilgili hazırladığım materyali. 5. sınıflar için hazırlanmıştır. Ünite fiziksel olaylar, konu sürtünme kuvveti. Kazanımda sürtünme kuvvetinin kaygan ve pürüzlü yüzeylerde harekete etkisi ile ilgili deney yapma. Diğer kazanımlarla da uyuyor ama daha çok uyduğu için bu kazanımı almak istedim. İçerikle uygunluğuyla ilgili konuşalım biraz. Pürüzlü ve kaygan yüzeyler diyor. Kaygan yüzey, kaygan yüzeye nazaran biraz daha pürüzlü yüzey ve yapmış olduğum en pürüzlü yüzey burada. Günlük hayatla ilişkisi değerlendireceğimiz bir sonraki başlıkta. Günlük hayatla ilişkili öğretimdeki etkililiğinden görmüş olduğunuz gibi asfalt zemine benzettim, toprak zemine benzettim. Burada da taşlı bir zemine benzetmeye çalıştım. Günlük hayatla bu açıdan oldukça ilgilidir. Hatta birebir aldım, koydum yani. Diğeri öğrenci düzeyine uygunluk. Öğrenci düzeyine de uygun olduğunu düşünüyorum. 5. sınıflar sürtünme kuvvetine yeni geçmiş bir sınıf. O yüzden burada sürtünme kuvvetini görebileceklerini düşündüğüm için hazırladım bu materyali de. Ondan sonra kullanımdaki kolaylık. Onu da şöyle açıklayayım. Hem materyalden de bahsetmiş olalım biraz. Kaygan zemin gördüğünüz gibi burada hızına bakıyoruz materyali. Görünmüyorsa istersen biraz daha yaklaşabilirsin. Şöyle bunu da göstereyim. Olmadı. Böyle toprak zeminde. Burada da taşlı zeminde. Materyaldeki yuvarlamış, bu da yuvarlamış olduğum parfüm kapağı. Yani uydurdum. Bu da gerçek hayattan bir örnek aslında. Ondan sonra kullanımı da oldukça rahat. Dikkat çekme açısından yani yürüdüğümüz yollar sonuçta. Biz de bu yollardan yürüyoruz. İşte gerçek hayattan birebir örnek aldığım için oldukça dikkat çekici olduğunu düşünüyorum. Aslında iyi de hazırlanmış bir materyal. Öğrenci etkileşimi. Öğrenci etkileşimi. Şuradan bakayım.
Öğrenciler rahatlıkla kullanılabilir. Öğrenci etkileşimi derken ne açıdan olduğunu düşündüm. Öğrenciler de rahatlıkla kullanabilir. Baktıkları zaman kolay adapte olabilirler kullanımına. Öğrencilerle de bu yüzden etkileşimi iyi olduğunu düşünüyorum. Hemen güncelleştirme. Ben burada 3 çeşit zemin kullandım. Zemini arttırabilirler veya bu kullanmış olduğum zeminlerin malzemesini değiştirebilirler. Ben daha önce bir materyal daha hazırlamıştım. Onu modifiye edilmiş hali bu. Onda da boş yapmıştım bu ilk bölümü. İkinci bölüme tuz, üçüncü bölüme pirinç koymuştum. Kendim biraz daha geliştirdim. Asfalt zemin, toprak zemin ve taşlı zemine benzetmeye çalıştım. Bunun gibi birçok değişiklikler gerçekleştirilebilir. Basitlik. Aslında bakıldığı zaman da nasıl kullanılabileceği oldukça rahat görülebiliyor. Oldukça basit, kullanışlı. Ayrıca sağlamdır da. Ona da değineceğim biraz sonra. Renkleri de tamamen gerçek hayatla ilişkili olduğu için muazzam yani. Başka bir tabiri yok. Yazı demişiz. Ama ben materyalimde yazı kullanmadığım için bu bölümü de atlıyorum. Çizgi. Çizgileri oldukça düz yapmaya çalıştım. Bunun da iyi olduğunu düşünüyorum. Yani gerçekten özenerek hazırladım materyali. Şekil. Şekil açısından da yollardan birer parça kesit olarak düşündüm. O yüzden böyle bir şekil hazırladım. Onun da belirtmiş olayım. Doku desen demiş. Doku zaten birebir zeminleri koyduğum için yine burada da dokusu gerçek hayattan olduğu için olabilecek en iyisi diyebiliyorum bu konuda da. Yaratıcılığa teşvik. Aslında burada biraz materyal eksik kalmış. Yani yaratıcılığa çok önü açık bir şey değil, materyal değil. Yani daha fazla çeşitli alanlara geliştirilemez. Ama oldukça konu açısından oldukça kullanışlı. Buradan da bu bölümünü açık bıraktım materyalin. Sağlamlığını göstereyim isterseniz. Şöyle burayı bilerek yapıştırmadım. Üstündeki kağıdı da yapıştırmadım. Bu da materyalimin sağlamlığını göstermek açısından şöyle baktığımız zaman palet tahtalarından yaptım materyali. Oldukça sağlam, kırılmaz, taşınır. Üstüne mukavva koydum, yapıştırdım. Onun üstüne de zeminlerimi yerleştirdim. Şöyle incelediğimiz zaman. Zaten anlattığım gibi bu kapakta Görmüş olduğunuz gibi parfüm kapağı. En sonunda kullanma kılavuzu. Kullanma kılavuzunu hazırladım. Word dosyası olarak hocamızla paylaşacağım. Yani kullanma kılavuzunda da o kadar ekstra bir bilgi yok. Zaten görüldüğü zaman anlaşılabilecek. Silindir bir tane materyal. Hemen koyuyoruz. Aşağı doğru sarkıtıyoruz. O yüzden fazla bir kullanma kılavuzuna ihtiyaç duymuyor aslında. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.